Ünlü çift ayrıldı mı? İddialara son noktayı koydu. Hayal Köseoğlu sevgilisi Caner Şahin'le aralarında çıkan ayrılık iddialarını yalanladı. Hayal Köseoğlu ile Caner Şahin çiftinin ayrıldıkları iddia edilmişti. Hatta ünlü çiftin sosyal medyada birbirlerini sildikleri de öne sürülmüştü. Hayal Köseoğlu çıkan haberlerle ilgili sessizliğini ilk kez bozdu. Genç oyuncu sosyal medya hesabından sevgilisiyle fotoğraf paylaştı ve ayrılık iddialarına adeta gülüp geçti. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.